di <laughs> <laughs> Ah, değil olubdur. İlk beşim Azerbaycan olubdur. Çatlamaklı bulağlarda almışam, boy etmeli kalanlarda almışam. Azerbaycan bu dağlarda almışam, gül çiçek derdi derman olubdur. İlk beşim Azerbaycan olubdur. Kartallar. Bundan güzel tava var mı? Anlar Yılışmışız biz. Yüreğe adamın ağzı mil mil Her yer bedeninde cümle çiçerler. Ali 嗯。 kıymetlidir. aldığın üç harf var. Ders olsan lif olar. Uzakta da benim vatanım. Uzun da benim bedenim. Sağlı atlas kaltanım var. Zerif etme ve koya. Lezzetli yumuşak şirin. Beni yerler tez koya. Adımı babam koya. <laughs> <laughs> oy, oy, ay, aman. gönül tutul yaman adım düşmə yadıma çatım mənim dadıma öylür bu nə çatmir adımla dəyişməyib dadım da hansı səs içirdim bu günə sorandım da siz çəmək edərəm sizə adınızı çıxar üzə